Arkadaşlar selamlar, Kırtasiye TV'den merhabalar. 125 cc benzinli motosiklete hazır mısınız? Evet arkadaşlar, A101'deyiz. Tekrardan 14 Kasım. Evet, 14 Kasım 2024 günü Revolt RSX3 125 cc benzinli motosiklet A101'de arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum. Efsane ürün tekrardan geliyor. 14 Kasım 2024'te A101'deyiz arkadaşlar. Ürünümüz 30 iş günü içerisinde adresinize yakın Volta Motor servisinde ücretsiz teslimat yapılacak arkadaşlar. Mağazalarda ve A101 Ekstra'da satışta olan ürünümüz biliyorsunuz Volta Motor fabrikalarında üretilmektedir arkadaşlar. Servis bilgileri için volta.com.tr'den bilgi alın. Volta ve A101 birlikteliği tekrardan devam ediyor. Bir de arkadaşlar küçük bir araştırma yaptım. Ürünün aynısını volta.com.tr'de, yani kendi evinde, kendi satıcısında inceledim. Ürünümüzün oradaki fiyatı 81.400, 81.840 lira arkadaşlar. Peki A101 bize bu ürünü kaç liraya satıyor? 61.990 lira arkadaşlar. 61.990 lira A101'de. Şu an gidin Volta servislerine, mağazalarına, ürünümüz 81.840 lira arkadaşlar. Tercih sizin. Ürünün kalitesi her zaman Volta güvencesiyle aynı arkadaşlar. Ürün şahane. Sadece fiyatına bakın. Ona göre bir planınızı oluşturun arkadaşlar. Alacaksanız eğer 13 Kasım'da A101'e gidin. Ne zaman gelelim, ne zaman alalım tarzında bir güzel konuşun. 14 Kasım'da arkadaşlar bu ürünü alın. Kırtasiye TV'den de ayrılmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.